Kolam ediyor mama. Çok mama bağlıydı. Adnan Altı çok istiyordu mama. Hamişe de mama diyordu ona. Manım niye bacım kardeşim yoktu, ben takam. <Sessizlik> ben evde yokuldum, kabağıma geldi. Sunkamı aldı alımı. Dedi ona, ben için çağırış geldi yedi lan. Kaldı yedi. Talas talas biraz içi yemeyi hazırladım. Mənim <laughs> bu kapının <kokumun> ağzında. Üzümle, <laughs> gözlerimle, alnımla. o yum boğazından öptü qucağına götürdü sürətli gətliyib onun ortasında mənim yanında qoydu suru ortasına deyə ata halalıla mən keçidəm anamı bilənə qurban ayağını qoyulum onun çox güldükcük